Bugün güzel bir mercimek yemeği yapalım. Köy mercimeği, böyle ufak ufak, market mercimeği değil. İlk temizlemekle başlıyorum. Üzerine çıkacak kadar su koyuyorum. Ocağı yakıyorum. Siyah suyu çıkana dek kaynatacağım. Mercimeğim kaynıyor. Suyunu da salmaya başladı. Biraz kaynatacağız. Siyah suyu çıksın. Şöyle misler gibi yemeğimizi yapacağız. Burada da yemeğim için su koydum. Kaynıyor. Mercimeğim siyah suyunu saldı. Ocağı kapatıp mercimeğimi yıkayacağım. Burada da pişireceğim tencerem. İki tane soğanımı soydum, yıkadım. Doğrayarak başlıyorum. İlk mercimeklerimi yıkıyorum. Mercimeğimin siyah suyu çıktı. Şöyle bir güzel yıkıyorum. Güzel gibi. Ve burada soğanlarımı doğramaya başlıyorum. Soğanlarımı doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum. Güzelce kavuruyorum mercimeğim için. Burada da biber salçam, tuzum. Mercimeklerimi de haşladım, yıkadım. Güzel bir yemek yapalım. Soğanlarım güzel güzel kavruluyor. Soğanlarım kavruldu. Biber salçasını veriyorum. Biraz daha koyalım. Şimdiki salçaların tadı, rengi hemen kayboluyor. Salçamı da kavurdum. Mercimeğimi veriyorum.
Mercimeğiyle de güzelce kavuruyoruz. Soğanlarımızı, salçam şöyle. Yemeğimin tuzunu da veriyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. Köy mercimeği bu çok güzel oluyor. Çok lezzetli. Market mercimeği gibi değil. Pazarlarda satılıyor. Kuru gıda satan yerlerde de satılıyor. Marketlerde satılmıyor bu mercimek. Kavururken yemeğimiz lezzetleniyor. Salçası, tuzu, yağ, soğan birbirleriyle özleşiyor. En son kaynayan suyunu veriyorum ve pişmeye bırakıyorum yemeğimi. Aynı kuru fasulyede yaptığım işlem benim. Kuru fasulyeyi de bu şekilde pişiriyorum. Bir tek nohut yemeğini geceden ıslıyorum. Geri kalan fasulyemi de böyle yapıyorum. Yemeğim kavruldu. Suyunu veriyorum. Salçanın rengi şu an kırmızı duruyor. İnşallah kaynadığı zaman da kırmızı olur yemeğim. Beyaz yemekleri pek sevmiyorum ben. Karıştırıyorum şöyle.
Kuru acı biber varsa güzel gider. Ben şu an benim bitti mi bitmedi mi tam bilmiyorum. Bakacağım, varsa kuru biber de koyacağım, yoksa koymayacağım. Ve kapağımı şöyle orta ateşte pişiriyorum yarım kapatarak. Mercimeğimin işi bitti. Yemeğimi kontrol ediyorum. Misler gibi pişiyor. Harika bir mercimek yemeği. Ve oraya da su koydum. Burada bir hazırlığım daha var. Yemeğimin yanına çorba yapacağım. Ispanak kökünden mis gibi çorba yapıyorum. Ispanak köklerimi şöyle ufak ufak doğrayacağım. Bir tarafta yemeğim pişecek. Bir taraftan da çorbam olacak. Bir kontrol edelim yemeğimizi. Bayağı pişti. Fazla da uzun sürmedi öyle pişmesi. Şöyle yarım kapatalım, pişmeye bırakalım. Ispanak köklerimi doğradım. Şöyle güzelce birkaç su yıkayacağım. Şahane bir çorba yapacağım ıspanak köklerinden. Ispanak köklerimi bol suyla şöyle güzel güzel yıkayalım. Güzel gibi. Daha önce de yıkadım. Şimdi son suyuydu bu. Ispanak köklerimi yıkadım. Bir tane de şöyle soğanımı soydum. Tenceremi de hazırladım. Güzel bir çorba yapalım. Soğanımı rendeleyerek başlıyorum. Çorbam için soğanlarımı rendeledim. Güzelce kavuruyorum. Burada da mercimeğim. Mis mis misler bu gece. Harika. Sebze çorbası. Mis gibi ıspanak çorbam. Yanında da mercimek yemeğim. Soğanlarım kavruldu. Öyle bir kaşık biber salçası veriyorum. Ocağın altı biraz fazla, tencerenin kenarları yandı hemen.
Salçasıyla da kavurup ıspanak köklerini vereceğim. Salçam da kavruldu. Ispanak köklerini şöyle alıp katıyorum, çorbamı yapmaya başladım. Güzelce kavuruyoruz ıspanağımızı. Kökünü yani ıspanağım dediğime bakmayın, ıspanağın kökünden yapıyorum bu çorbayı. Ocağın altını biraz açalım şimdi. Kavrulma işlemi hızlansın. Ispanak köklerini kavurmaya devam ediyorum. Burada da mercimek yemeği. O da kıvam almasını bekliyorum. Öyle duru bir yemek sevmediğimiz için öyle kıvamlı bir yemek olsun istiyorum. Pişmesine pişti yemeğim. Biraz kıvamını alsın. Çorbamın sosu için, yani terbiyesi için bir yumurta sarısı, yoğurt, un. Güzelce çırpacağım. Yoğurdunu da koyuyorum. beş kaşık yoğurt. Şöyle biraz da un koyalım, bir iki kaşık kadar. Ve güzelce çırpıyorum. Biraz da su ilavesi yapacağım.
Süzerek çorbama katacağım. Şöyle artık biraz açalım. Çok az da su alalım. Çorbama biraz da pirinç atacağım şimdi. Az bir şey yani. Bir avuç kadar da pirinç atıyorum. Bulgur atabilirsiniz, pirinç atabilirsiniz. Ben bir taraftan çorbam kaynarken bir taraftan da sosunu dedim yapayım. Hazır olsun. Ve bu süzgeçte süzerek koyacağım. Suyunu da ilave ettim. Şöyle iki kaşık pirinç yıkadım ve çorbama katıyorum. Dediğim gibi bulgur da koyabilirsiniz. Fark etmez. Ve pirinciyle de biraz karıştırıp şöyle güzelce kaynatacağım. Daha sonra sosunu vereceğim. Terbiyesini. Çorbam pirinciyle de kaynıyor. Burada da mercimeğim son dakikası artık. İstediğim kıvama geldi. Çorbam pirinciyle de kaynadı. Olmazsa olmazı sarımsağım. Burada da çorbamın terbiyesini yaptım. Sarımsaklarımı da çorbama rendeleyeceğim şimdi, misler gibi sarımsaklı olacak. Sarımsağımı rendeledim. Çorbama kattım. Şöyle bir karıştıralım. Sarımsaklar da lezzet veriyor çorbaya. Terbiyesini de şimdi süzerek katacağım. Terbiyesini şöyle güzelce tekrar bir çırpalım. Ve bir kepçe alalım şöyle. İşimizi görecek gibi. Biraz çorbasından alacağız. Kesilme yapmasın. Şöyle karıştıracağız. Tekrar alacağız. O zaman yumurta kesilme yapmaz. Yoğurt kesilme yapmaz. İşimizi garantiye alalım.
Çorbamın terbiyesini de verdim. Şöyle biraz terbiyesiyle de kaynayacak. Sarımsağını da kattım. Çorbamın terbiyesini süzerek kattım. Sarımsağını da misler gibi. Şöyle beş on dakikada terbiyesiyle kaynayacak. Ve burada da mercimek yemeğimin son hali. Yemeğim de pişti. İstediğim kıvama geldi. Biraz ocağı kısalım. Çorbam sosuyla da kaynadı. Harika bir çorba oldu. Ve ben artık çorbamın altını kapatıyorum tenceremi. Kapağını kapatıyorum. Ve mercimeğim de oldu. O da tam istediğim kıvamda. Onu da kapatıyorum. Ve yemeklerimin servislerini yapıyorum. Yemeklerim oldu. Masama da getirdim. Şöyle ıspanak kökünden mis gibi böyle kış çorbası, sarımsaklı, pirinçli. Harika bir çorba. Burada da mercimek yemeği. Tam kıvamında şöyle enfes lezzetli köy mercimeği. Yanına soğanını kestim. Mercimek yemeğine güzel gider. Acı biber turşum. Ayranım. Eşimle birlikte akşam yemeği ezan da okundu. Allah tutan herkesin orucunu kabul etsin. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum. Bizlere de afiyet olsun.